Hepinize merhaba. Bugün karşınızda Brawl Pass açıyoruz. Ana hesabım. Göstereyim şöyle. Ana hesabım şöyle. Şunlar yok tek. Şimdi böyle çıktı.
Oh, that's gonna leave a mark.
Şimdi Brawl Pass açacağız arkadaşlar. Sizle birlikte. Beleş yirmi elmas geldi. Bunları açmayı unutmayın. Ve etkinleştiriyoruz. Verin. Ve ilk defa kendi hesabıma Brawl Pass açtım. Bir şey alalım. Teşekkür ederim.
Let's do this.
Ana hesabım bu. Güzel. Şimdi bir şey çıkmayacak tabii. Belki bir şey büyük ihtimalle. Herkes bir şey. Biliyorum ya. Her zaman. Açalım, bir şey çıkmadı yine. Paketi açalım. Güzel. Yine bir şey çıkmadı. Evet, güzel. Yine çıkmadı. Şimdi bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Yıldız açtı işte. Full yıldız açtı. Başka bir şey. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Açalım, bir şey çıkmadı yine. Her zamanki gibi. Allah, bunlar güç puanlarını versin bir şey. Hiç bir karakter değildi ki. Hiç güzel bir karakterim yok. Alalım bunları da. Alalım. Alalım. Video sesli olur. Sesli. Yani video şey oluyor yani. Bunun, bak. Şöyle sesi değişti. Böyle. Salalım. Neye verelim hangi ya? Bilmiyorum işte ya. Versek birini. Hepsi max ya. Şu karakterim de max. Lou'ya, Lou hadi sen haklısın. Lou'ya verelim. Lou max alsın. Lou max alsın. Lou nerede? Lou. Lan Lou hadi. Hadi son üç anı. Lou nerede? Lou'ya ne max Lou. seksen altı yapsın yerde. Bunu da max demeye çalışalım. Tak tak diyelim. Ve bu da max alsın. Burada. Leaf'i de verelim bunda. Evet arkadaşlar, böyleydi. Neye çıktı bakalım. Yani şu aksa çıktı üç bin beş yüz. Az bir şey yaramıyor arkadaşlar onun. Nerede bu alevli çıktı. Alev çıktı bundan. Güzel lan, çok da iyi değil. Kaç? bin sekiz yüz altın oldu. Güzel. Özellikle bir tanesi dokuz mu yapsak? Düşünüyorum. Şu Edgar dokuz yapsam güzel olacak. Yapsak mı sizler bir de yapalım. Şerifini bu Bir dakika. Bu video şerefine ne e, Eskarama dokuz seviyoruz. Yaptık. De dokuz seviye. Hangisini? Alev çıkmıştı. Bir dakika. Evet, alev. Video bu kadar kısa olmasın diye ama bunu biraz açtık tabi. Şimdi rengarenk yapabilirsem mavi yapmak istiyorum rengi. Rengarenk olmasın. Hmm, ne yapsak? Şey bilmiyorum ki. Şu aksör deneyelim. Biraz kötü oynayamıyorum. Bayağı yüksek bu. yirmi iki, yani ben zorlanıyorum. İnşallah, inşallah kaybetmeyiz. Şu aksörü deneyelim. Ah, deneyelim aksörü. Test oynamak istiyorum. Bir tane beleş Edgar değilmiş. Gelsin bakalım. Şöyle koyalım bunu. Şarj üstüne. Git Edgar, gider misin? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya, yani bir yer bir şeye bakmıştım. Video sesli mi sessiz mi, belki sessiz diye o yüzden ona bakmıştım. Bir de kay dört kupa almışım ya. Yani dördüncü falan olmuşum. İyi, gene kaybetmemişim kupa. Ee, şu an şimdi şu Brock'un hız gücünü deneyeceğiz. Brock'un yıldız gücünü deneyelim. Videoda kısa olsa kötü olur çünkü. İzlenme kötü olur. Sesini açalım. Bas. Videodan kaynaklı telefon kasabilir. Takım olmaya çalışın. Bak alevim var, güzel. İlk defa çıktı ha sizin. İki tane megaton'dan iki tane genel çıkmaz böyle. Şansa bala çıktı. Şöyle şurası saklanalım birazcık. Şöyle ateş edelim buraya. Prolog illa gidip de rush rush yapacaksın diye bir şey yok. Saklanacaksın her sıra. Saklamayı bileceksin. Prolog öyle olur. Saklamayı bileceksin. Nerede saklanacağını bileceksin. Yanaz mı? Duvar arası kaç. Karaktere bak. Buna göre saldır. Dibine gir. Eğer kötü, dibinden kötü karakterse dibine gir. Mesela ben bunu şu an öldür, öldür, öldüremem. Dip, gitsem dibine. Kaçsak iyi olur.
İlla rush yapacaksın diye bir şey yok pro olduğunda. Biraz da kaçacaksın. İlla da illa da rush mı olur? Olmaz çünkü. Değil mi? Pro illa rush da olmuyor. Eksi de yemek istemiyorum ya. Oynamıyorum çok oyunu. yirmi elmas gördüm. Bir an oyuna girdim. Ay internet çekti. Direkt oyuna girdim. yirmi elmas duydum, direkt oyuna girdim. Gördüm yani. Bir. Hayır ya. Kaybettik. Spike ölmemiş bir dakika. Spike'ı da dinleyelim. Şu Mortis'i denesek mi? O Mortis'in nasıl yıldız gücü değişmiş yani, artık full mü yıldız gücü olabilir. Yani ön sarmayı ama artık hep full sarmayı. Bir seviye ve sarmayı da. Görmemiştim. İnşallah değil bir daha yemem. Bir de kaç dakika oluyor? yedi dakika. on dakika olsun bırakacağım. Hani Brawl Pass açayım direkt bırakacağım. Brawl Pass yazarım bu isminde. İsminde Brawl Pass yazarım. Ha, internet çekmiyor. Biraz uzaktayım. Wi-Fi var bizde. Biraz uzaktayım o yüzden. Sessiz bir ortamda çekmeyeceğim. Sesli video. Sesli videoyu like at, kanalı yüzümü göstereceğim ama bu, bu videoya elli like gelmesi lazım. elli abone elli like. Çok istemiyorum. elli abone elli like. bin abone istemiyorum vallahi direkt. Diğerleri bin, bin falan oluyor. Ben ucuz istiyorum. elli. Ucuz. Biraz rush yapmayalım önce. Senin takım tamamdır. Şöyle rush rush. Ben senin klonun olduğunu bilmiyorum. Sen öldürürüm yine de. Hemen öldürmez. Of. Aa, fake. Vuramadım ben şaka. Kuyruğunu alırsın herkese. Git git git. Kaybedeceğim. Tekrar açalım. Öleceğim. Hayır hayır. Şöyle. Daha gel böyle. Buraya koyalım lan. Hayır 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 hayır. Lütfen takım takım takım. Colt çok zorladı beni. Full da Colt zorladı. Aferin Bibi. Aferin lan. Helal olsun. Helal olsun. Aferin.
Helal olsun. Ha, tarama. Hadi takım olalım. Turbo time olmayan takım. Bir saatte neyse dördüncü olduk. Aksiyonda görmüş olduk. Bin altında bin diyemiyorum videoyken ya. Bin sağlık veriyor yani üç bin beş yüz canı oluyor. Onda bin sağlık veriyor. Böyle işte. Dur bir de karakterini göstereyim şöyle. Seviyelerine bakın. İlk başta bunu şişitme atladım. Bir de kaç dakika olmuş be? on dakika olmak üzere. Bir işte bir yavaş yavaş yapmaya başladım. Şimdi daha siz de bunu yaptım. Şu bu şerifin üzerinde bir de bunu altı yapalım. Bunu da iki yapalım. Hatta üç yapalım. Tamamdır. Hiçbir şey altın kalmadı. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Like atıp kanala abone bildirim açmayı unutmayın. Daha video kaçırmamak için. Hadi hoşçakalın. Sağlıklı emanet. Koronavirüs de iyi hemen biter de normal hayata geçeriz. Hadi bay bay.